Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün yapımı biraz zaman alan ancak yediğinizde iyi ki yapmışım diyeceğiniz harika bir börek tarifim var. Patatesli peynirli midye börek. Midye desenli dokusu, tel tel ayrılan yumuşacık hamuruyla çok lezzetli olan böreğimizin tarifine hemen başlayalım. Karıştırma kabına beş buçuk çay bardağı un ile bir tatlı kaşığı tuzu eleyelim. Oda sıcaklığında yumuşamış yetmiş gram tereyağı ve bir buçuk çay bardağı suyu ilave edip tahta bir kaşıkla karıştıralım. Bir süre kabın içinde elimizle yoğuralım. Sonra un serptiğimiz tezgahın üzerinde pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemine devam edelim. Hamur formunu alınca beze halinde yuvarlayalım. Buzdolabı poşetine sarıp buzdolabına kaldıralım. İkinci hamuru hazırlamak için iki buçuk çay bardağından biraz fazla unu karıştırma kabımıza eleyelim. Oda sıcaklığında yumuşamış doksan gram tereyağını una ilave edelim. Aynı şekilde tahta bir kaşıkla karıştırıp sonra da ilk hamurda olduğu gibi yoğurma işlemi yapalım. İkinci hamuru da buzdolabına kaldırıp her iki hamuru da otuz dakika kadar buzdolabında bekletelim. Böreğimizin iç malzemesini hazırlamak için iki yüz gram kadar beyaz peyniri ezelim. Haşlanıp kabuğu soyulmuş iki adet patatesi de ezip püre haline getirelim.
Ezdiğimiz beyaz peynirleri patates püresine ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı pul biber, bir miktar tuz ve karabiber ilave edelim. Son olarak da altı yedi dal ince kıydığımız maydanozları ekleyip karıştıralım. Buzdolabından aldığımız hamurların her ikisini de dört eşit parçaya bölelim. Parçaları avucumuzda yuvarlayıp beze haline getirelim ve üstlerini örtelim. Un serptiğimiz tezgahta önce ilk hazırladığımız hamurun bezelerinden ilkini yaklaşık dört beş milimetre kalınlığında yuvarlak bir disk şeklinde açalım. Açtığımız hamurun merkezine daha yağlı olan ikinci hamurun ilk bezesini yerleştirelim. Kenarlardan yukarıya doğru toparlayıp avucumuzda top şekli verelim. Diğer tüm hamur bezelerine de aynı işlemi uygulayalım. Merdane ile her bir hamur topundan yaklaşık üç milimetre kalınlığında ve dosya kağıdı ebatlarında dikdörtgen hamurlar açalım.
Kenarlardaki fazla kısımları kesip çıkaralım ve rulo şeklinde saralım. Önce merdane ile rulonun üzerine hafifçe bastırıp yassı hale getirdikten sonra tekrar ince uzun bir hamur açalım. Açtığımız hamuru tekrar rulo haline getirelim. Buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuda kırk kırk beş dakika kadar bekletelim. Diğer hamurları da açıp aynı işlemleri uygulayalım. Hamurları daha sonra dilimler halinde keseceğimiz için çok fazla sertleşmemesine dikkat edelim. Dondurucudan çıkardığımız her bir ruloyu beş parça halinde dilimleyelim. Eğer hamurları daha sonra açıp kızartacaksanız, kullanacağınız miktarda hamuru dondurucudan alıp bir süre oda sıcaklığında beklettikten sonra dilimleyip açabilirsiniz. Tezgaha biraz un serpelim ve kızartacağımız miktardaki hamur dilimlerini ince ve yuvarlak bir şekilde açalım. Açma işlemi sırasında hamurların ortasındaki desenlerin bozulmamasına özen gösterelim. Hazırladığımız iç harcından her bir hamura bir yemek kaşığı kadar koyup yarım ay şeklinde kapatalım ve kenarlarını büzgü şeklinde kıvırıp yapıştıralım.
Böreklerin yağ çekmemesi için kızartma tenceresine koyduğumuz yeterli miktardaki sıvı yağın iyice ısınmış olduğuna dikkat edelim. Nar gibi kızaran böreklerimiz servise hazır. Afiyet olsun. Yeni bir tarifte buluşmak umuduyla hoşça kalın.